Çok arada kaldım ben ya. Bence kuvvetli tarafları var. Özellikle IV tarafı koridor kontrolünü 3 koridorda da alabiliyor aslında baktığımızda. En büyük avantajı ve bu ve bunu erken aşamada kullanabilecek bir kadroya sahip. O yüzden IV diyeceğim galiba ben ya.
Katılıyor musun Japon?
Ya ben takım böyle kompozisyonlara baktığım zaman seviye 4'ten sonra 5'ten sonra koridor hakimiyetini ele alabilir. Köfte yine ana karakterinde. 55'e 45 Ivy diyorum ki Nasır'ın draftı da bence çok iyi. Ya erken oyunda Ivy de gerçekten Xayah düşsün veya bir kere Jayce düşsün. Baksana K'Sante çok büyük zırh, Sejuani çok büyük zırh. Keza Leona full saldırı gücüler hasarda yetmeyebilir ama 55'e 45 Ivy diyorum ben.
55'e 45. Evet ya, Trundle ön safa gelen kişinin tanklığını komple çalıp kendisi tanklaşıp saldırabilecek. Dediğin gibi Ezreal ve Ezreal zaten düşük hasar veriyor. Azir de geri düşerse hasar tarafında ciddi bir sorun olabilecek. Bakalım neler olacak.
Bu iki taraf için de kesinlikle geçerli çünkü Ivy tarafına baktığımız zaman da çok fazla saldırı gücü karakteri var ve Nasır'da da 3 tane tank var. Hani Leona'yı yarım tank saysan 2.5.
Ve karşılaşmaya geçiyoruz. Büyük finalde, yaz mevsim finalinde ilk maç DenizBank İstanbul Wildcats'le NASR Esports arasında iki takıma da başarılar diliyoruz.
Sanki alt koridor orada hakimiyet alıp ilerleyebilirdi ama orta koridor
Whistle önde kaldı. Sıçra gider mi acaba? Whistle burada bir ısırık alamadı Ferit.
otomatik saldırıya geliyor. O!
Burada alt koridorda ilk kan gelebilir, çok yakın. Tayfun kule altında, Bao'dan yana adım var ama Parus kendini kurtarmayı başardı buradan. Ya Petch'in canı da 100'ün altına inmiş.
Ve Ejder'i vurmaya başladılar tabii. Alt koridor ve orta koridor bu kadar ittirirken az önce alameti vermişlerdi ama burada Ejder'i almayı başaracaklar. Yampiri daha doğrusu alamet derken. Ve evet, Ferit burada çok rahat bir şekilde tabii Trundle'ın da yetenek seti buna çok uygun.
Bir de canını da fullleyecek şimdi Ejder ölünce.
Aynen.
Evet, ilk ejderle başlıyor DenizBank Wildcats. Dakika 7'ye geldik.
Aynen. İyi bir dürtmesi lazım. Onu yapabilmesi. Skort'un ultisi var. Buraya ulti destek verebilir eğer nasıl savaşmayı tercih ederse. Bakalım.
Alamet bitmek üzere bu arada ama Nasır yaklaştı. 3000 can. Tayfun da girdi içeriye. Ultiye basıyor. Burada ilk kan dökülecek. Ferit kurtarabilir mi acaba kendini?
Ferit.
Ferit ilk kan oldu. Sonrasında Whistle geriye çıkmak durumunda. Alamet hala düşmüş değil. Birebir bir takas var. Fafevus köftenin üzerinde iyi sıçra. Destroy düşmek üzere.
Oy!
Destroy yakalayan bir patch. En azından köfte bir skor buldu ama şu anda ters yönde ve köfte için oradan çıkış yok.
Fab gidiyor. Fab gidiyor.
Fafevus'a Tayfun kovalıyor onu. Burada bir saçar tohum biraz daha zaman kazandırabilir belki. Ama daha fazlasını çıkarmak mümkün olmayacak tabii. Köfte olabildiğince zaman kazanıyor.
Fab doğru tahmin etti. Evet, burada artık Fab'a gidecek ikinci skor olacak bu. Ve dördüncü skor geliyor. Bu
Minyonları ittirmek istiyor tabii Ejder öncesinde. Takım arkadaşları da hemen onu savunmaya geldi.
bir şeyler deneyecekler bakalım.
Gelecek gibiler. Skort yeni geçişini kullandı.
Sıçrası var.
Parus'tan deneme çok iyi bir yan adım Skort'tan ama derin darbe geliyor. Buna sıçratmak durumunda kaldı. Patch önde kaldı.
Yani orada tabii birazcık da bir şeyler var. Ezreal'dan ulti yediler. İşte ultiler kullanıldı derken yani hem Trundle'ın hem o pozisyon Nautilus'un ultisi yokken savaşmak istemediler.
Yalnız Bağ'a yine ekstralar gidiyor. Birazcık burada minyonları kırptı ama yetecek gibi gözüküyor. Orada hatta minyonları kırpışı belki de olası bir 3 tane minyona mal oldu Skort'un.
Kuleyi vurmasını engellemişti DenizBank Wildcats tarafı. Bakalım ikinciden verim alabilecekler mi?
Evet, burada alt kuledeki altına karşılık ve biraz da Bağ'ı rahat bir geri dönüş vermek adına alamet takası oldu. İkinci alamet tabii ilk kadar etkili olmayabiliyor. Ama işte o savaşı yapabilecek bir pozisyon bulabilecekler mi? O önemli.
Ve şimdi burada savaş isteniyor karşılıklı ama Işından da geldi. Parus sıçra atmak durumunda kalıyor. Derin darbe Patch için bırakıldı. Araya giren bir Whistle var. Güzel bir çıpa daha ama buradan çıkış yok Parus'a.
O pozisyon
Ya üst koridorda Parus derin darbeye basıyor ama yani git buradan derin darbesiydi o. Fab Fabulous ultiyi kullandı. Dener mi acaba? Çok iyi çıktı oradan bir defa.
bayağı oyaladı.
Çok
Almayı başaracak. Daha da önemlisi burada görüş Yufani. Şimdi bu Ejder için savaşmak istiyor muhtemelen Wildcats. Yani savaşmak isteyecekti. Eğer o kadar vakit harcamasalardı üst tarafta.
Vallahi isterdi ama çok mümkün olmadı artık.
Evet. Oh.
Patch sıçratmış. Destroy'un peşinde. Işından kullanıyor Patch. Burada düşecek. Biraz zaman kazanmak istedi ama Draktar da devrede.
Fab.
Fab araya girdi. Fab daha yere düşemeden düştü. Kullanılan bir Azir ultisi var. Whistle burayı kaytamaya çalışıyor. Arkaya dikilen Azir kulesi de işe yaramadı ve toplamda 3 skor birden ve birkaç saniye önce Baron'un çıktığından bahsetmiştik.
Bir anda, bir anda. Yani bir de ekstradan orada Tayfun'u almayı başarıyorlar.
Ormancı da düştü.
Çok rahat bir baron olacak bu. Nasır ne yaptı? Nasır ne yaptı?
Nasıl yani?
Nasır yani Peç ne yaptın? Peç'ten bu arada ikinci bence ciddi hata. Alt tarafta da yine benzer bir pozisyon. Burada da yakalanıyor. Yani Fab birazcık yemleniyor burada. Takım arkadaşı kurtarmak ve olası bir savaş ihtimaline karşı ışınlarını atıyor. O da geldiği gibi düşüyor.
Da oyunun seyri değişti gerçekten ve pozisyonun başlangıcına bakalım.
Yani tek tek kaybetme yöntemleri buydu Yufani.
Acaba Patch'i bırakmak daha mı iyiydi ya Johnny?
Çok daha iyiydi ama ışından geliyor. Fab kurtarmak için herkes bir anda devreye giriyor. Fab düşecek. Sonrasında kule de olsa orada, Azir Kulesi de olsa Whistle üzerine Tayfun teker teker düşmek Nasır'ın belki de bu maçta yapabileceği en büyük, en ölümcül hataydı, günahtı.
Bir ışından daha geliyor bu arada Fab Fabulous. Parus'u götürdü. Parus kolay bir skor. Bağ düşmek üzere. 300 canla çıktı oradan. Destroy'u da almak üzereler.
Destroy düştü.
Bu sefer de Nasır bir takım savaşı kazanıyor.
Hem de Baron'a karşı.
Whistle düştü yalnız. Whistle olmadan Skort'un hasarı burada yeterli olacak gibi. Toplamda 3 skor 3'e 1 bir değişim. Şimdi Fab Fabulous da geliyor buraya doğru ve onun gelişiyle birlikte Nasır da artık bir savaş isteyebilir.
Yani
Patch yine önde kaldı. Bir ultiye bastıklı Destroy. Patch araya girmek durumunda. Patch çok erken düşüyor.
ama Peç ne yapıyor?
Destroy Draktar'ın gece kılıcı da devreye girdikten sonra rahat çıktı buradan.
Ve bir kez daha Leona'yı avlamayı başardı Wildcats. O bu arada Parus'tan kullanılan bir çift ama Whistle çok da iyi bir şanslı konumdaydı aslında.
Oo, o nasıl tuttu?
Şimdi canlar az. Özellikle Destroy ve Parus'ta.
Oo, iyi dürtler.
Hatta Destroy'un ultisi de yok. O yüzden buraya oynamak istiyor NASR. Her ne kadar sayı dezavantajı olsa da.
Ya skor çok sağlıklı ama işte Leona yokken ne kadar derine girmek isteyecekler bakalım.
Tayfun yarı canda.
Ve Parus'u görüyorlar, Parus'u görüyorlar.
Parus iyi bir yerde bekliyor. Sıçrası da var. Kalkanına bastı şimdi. Ejder 2000 canda. Fefebus'u geri ittirdiler ve Ejder'i bırakma kararı geldi. Bu arada çıpa kaçtı. Tayfun'un artık uzaklaşması lazım. O da çıkıyor kutup saldırısıyla. İki tane de son fısıltı var hatta. Bao'nun domini bitmek üzere. Sadece birleştirme altını kalmış.
Abi mecburen orada yüzdeli o.
Orada Destroy yakalandı. İyi sersemlikle üzerine ufuk kılıcı ve Destroy aldılar.
Sıçrası var.
Bao yavaşlatılıyor burada sadece.
Sıçrası vardı.
Whistle'dan kaçan bir ulti. Köfte yan tarafta bir şok patlaması ama Kraliçenin tacını açamadı tabii o hasar.
Kraliçenin tacı var.
Bitmek üzere.
Şu an o kadar rahatlar ki bütün zırh eşyalarını teker teker tıklayacaklar. Hatta Ezreal bile donmuş yürek maçı olabilir burada.
Bu arada Whistle'ın manası çok az. Yöne çıkarabilecek mi bu takım savaşını? Baron'a başladı DenizBank Wildcats.
Parus.
Parus iyi bir noktada bir çift atıldı. Whistle ultiyi çıkardı elinden. Whistle fazla önde. Whistle düşüyor.
Oo.
Bao yarı canlı yalnız. Yan tarafta Fefebus Parus hasar veriyor. Destroy da çok azaldı canı. Yine sayı avantajı Wildcats ama burada yakalanan bir isim var.
Scott çok rahat vuruyor.
Destroy düştü.
Scott.
Canlar çok az Wildcats'te Ferit haricinde. Bakalım kime odaklanacaklar. Ferit'e gitmek istediler. Ormancıyı düşürmek istediler ama kalan üçlü sanki daha iyi bir hedefti. Bu arada Skort da Parus'u yakalamış.
Ve en son biz Parus'u altta bırakmıştık.
Baron'a başlıyor NASR sanırım.
Fab.
Fefebus ama bir kurtarmaları lazım. Fab'ın üzerine giden bir bağ var.
Oo!
Buraya kadar altını buldu.
Kılıç tutmadı.
Oradaki dar alandan geçmek istemiyorlar. Tüyler çünkü çok iyi tehdit yaratıyor ve Baron hamlesini ortadan kaldırmış oldu Wildcats rakibinin. Kuyruğu ile birlikte Skort'un biraz hasarını engelledi Baron. 6000 can. 4000. Destroy yaklaşıyor. Baron'u bitirme kararı gelebilir yalnız. 2000. Bakalım Baron kimde kalacak? Destroy ultiye bastı. Burada çaldırmadı Baron'u Tayfun. Whistle biraz önde. Şimdi Fefebus arka tarafta. Bao hala vuruyor. Bao hala vuruyor.
Bağ vuruyor.
Whistle da düştü. Fefebus savaşa girene kadar savaş bitti bile.
Bağ.
Bu arada Bao yakalayabilir Fab.
Bağ yakalandı.
Şimdi Bao'nun üzerine gitti.
Bağ yakaladı.
Sıçra yetmedi. 1000 altın.
Ve Skort hayatta ve çok sağlıklı.
Ve Skort full canda. Sadece hayatta değil, full canda.
Dedi. Üzerine şimdi Ejder, NASR acayip güçlü bir kuşatmaya şu an hazır.
Ve konuşulan şey şuydu Johnny. Belki ilk sahne tecrübesinden dolayı performans düşer mi diye ama şu anda üzerine bakıyorum 5-0-5 oynuyor ve maksimum ödülü altını var. Muazzam bir maç çıkarıyor gerçekten.
Işından geliyor, ışından geliyor Yufoni.
Bu arada Ferit yakalandı, ışından karşı ışından da atıldı yalnız. Fabulous arka tarafı kapattı. Şimdi Ferit ultiye bastı, peşin üzerine gidiyor. Sıçrası yok Ferit'in.
Fab.
Fabulous köfteyi istiyor. Ferit'te pek fazla işi yok onun. Köfteyi yakaladı, yan tarafta isabet dalgası da geldi.
Whistle da geldi. Ulti de geldi.
Bir pas oldu orada bu.
Köfte düştü.
Fabulous için ve köfteyi aldılar. Köfte düştükten sonra geri çıkmak durumunda Wildcats.
Alt koridordaki minyonları getirdi Fab. Orta koridor kulesi alındı. Ve NASR 4. kulesini aldı böylelikle. Altın farkı yeniden kapanmış durumda ve eşitlendi durum. 3 ejderli bir NASR Esports, 2 ejderli bir DenizBank Wildcats var dakika 33'te. Şimdi hedef alt koridor ikinci kulesi NASR için. Yalnız Wildcats burayı kapatabilir. Parus geliyor. Parus'un sıçrası var. Derin darbesi var. Kuleyi alamadılar.
Ferit.
Ferfabulus biraz önde. Erken bir sıçra atmak durumunda kaldı. Derin darbe kullanıldı. Ferfabulus ultiye basıyor ama araya girdi bu ultiyle beraber iyi bir çıpa. Yakalanan bir skort var. Ve skort aldılar.
Oo.
Harika çıpa Parus'tan.
Azir yok burada.
3 skor birden geldi. Tayfun da uzaklaşma peşinde. Onu kovalayan bir ikili var ama Tayfun çıkacak gibi görünüyor. Baksana. 3'tekilik bir kısmı geride kaldı bile bekleme süresinin.
Okey. Şu an tamamen boşa gitti.
Bu arada bir Leon ultisi Bao'ya isabet etmedi. Fefebulus önde. Yarı canı gitti Fefebulus'un. Cehennem prangası tuttu. Feb aldılar ama Whistle'dan harika ulti acaba bu savaşı değiştirebilir mi?
Oo! Ba! Arkada boş.
Bao yan taraftan oynuyor. Bao'nun hasarına ihtiyaç var. Bao skor aldı ama isabet dalgasıyla skor.
Whistle! Oo! Skor! Skor!
İki skor birden buluyor.
Skor!
Şimdi Destroy, Köfte ve Ferit üçlüsü. Ablukayı aldı burada Tayfun'la skortu. Bir şok patlaması, çok fazla hasar almadı skor.
Sihir geçişi çok yakındı.
Çok yakın ama Skort bu oyunu hayatta tutan hamleyi yaptı ve Ejder'e karşılık Baron alacak NASR.
Baron'u tehdit ediyorlar. Yo, bunun farkında Trundle geliyor.
Bunun farkına varabilecekler mi?
Farkında geliyor Ferit. Koştura koştura geliyor hem de.
Ferit geliyor. Ve ışından da kullanıldı. Diğer tarafta Ejder alıyor Köfte. Hatta duruma göre o da ışından atar mı acaba?
Yalnız
Bu arada bir çarp savaşı da izleyebiliriz. Ezreal ultisi Ejder'e gidiyor.
Ejder'e gidiyor. Ejder'e gidiyor.
Ejder'i çalar mı yoksa? Yok, oradan Ejder haberi gelmedi.
Yok artık.
Ejder bitti ve Baron'u bıraktı NASR.
Çıkmak zorundalar.
Tayfun'un canı da çok az çünkü. Yani kazanılan birkaç farklı skorlu savaş maçın bitmesine sebebiyet verebilir.
Yalnız orta koridor hakimiyeti önemli.
O yüzden takımlar çok yakın bu arada. Leona'dan bir ulti yine isabet bulmadı. Ferit ultiye basıyor. Yine Ferfabuls'u istiyorlar. Skort'un üzerine gelen bir derin darbe var. Ferfabulus düşmek üzere, bu sefer ultiyi çıkarabildi elinden ve Fab bu sefer hayatta kaldı.
Hayatta kaldı.
Ferit önde şimdi.
Ferit.
Ferit de düşmüyor ama ilk düşen isim Patch oldu. Whistle'dan atılan defansif bir ulti.
İyi kapandı orada. Wildcats iyi kapandı.
Bir skoru buldu Wildcats ve şimdi Baron'a gidiyorlar. Baron'a cevap veremeyecek NASR.
Aynen orada. Hatta görüşler olmadığı için kafa da atamıyorlar ve Wildcats.
Defansif ışından geliyor bu arada. Çünkü inhibitör kulesi, hatta devamında inhibitör. Evet, NASR Baron'a karşılık inhibitör cevabını verdi.
Ya çok önemli değil be Yufoni. Burada Baron almak çok daha kritikti. Wildcats tarafı. Yalnız 40 dakika ya. Finale yakışan bir mücadele.
Daha ilk maç. Daha bundan çok var.
Parus yakalandı.
Şimdi bir savaş isteniyor Parus. Derin darbeyi çıkardı. Yine Fabulous çok erken düştü.
Pap pap.
Ve ölüm süresi 50 saniye Fab'ın. İnhibitör, en az 2 inhibitör bu arada. Oyun bitirmeyi denerler mi bilmiyorum ama 2 inhibitör olacak kesin.
Az canlı isimler var. Köfte yarı canda. Ve ikinci inhibitör de geliyor. Herhangi bir agresif hamlede bulunmadı NASR. Bakalım burada karar ne olacak? Parus'tan bir deneme isabetli değil.
Oo.
Whistle %60 cana kadar düşüyor. Minyon dalgası temizlendi ve bir deneme gelecek sanırım burada. Bu minyon dalgasıyla beraber.
İyi ulti.
Cehennem prangası tuttunca çıkmak durumunda Tayfun. İkinci şok patlaması %40 canı düşürdü Whistle'ı. Deniyorlar. İlk Nexus Kulesi düşmek üzere. Patch önde kaldı.
Beç.
Patch sıçrayla birlikte geri çıkıyor. İlk kule düştü.
Tayfun.
Tayfun'dan kullanılan bir kronometre.
Ulti.
Whistle yine bir ulti attı ama bu sefer bir kronometre cevabı geldi.
Köfte düşecek mi? Düştü.
Köfteyi aldıktan sonra Ferit'i de istiyorlar ama Bao arkadan iyi vuruyor.
Ferit.
Bao hala full canda. Ve burada Whistle da düştü. İkinci Nexus Kulesi de düştü.
Fab geldi ama yetmeyecek.
DenizBank Wildcats. Fab geldi ama bir şey değiştirmeyecek Johnny. İlk maçı kazanmayı biliyor. 41 dakikayı gördük ve DenizBank Wildcats seride 1-0 önde.
Wow.